Adım Deniz. Emlak danışmanıyım ve akademisyenim aynı zamanda. PiKi eğitimine katıldım ve bu eğitimi bitirdim. Zihinsel denge boyutunu daha doğrusu. Daha önce NLP eğitimi almıştım. Şöyle söylemek istiyorum. Bedenimin, varlığımın tamamen bir enerji olduğunu burada fark ettim. Bu benim için çok büyük bir farkındalık. Hepimiz bir yolculuktayız. Ve bu yolculuk bizim için çok önemli. Hayatımızın yolculuğu çünkü. Ve ben burada kendimi tanıma yolculuğunda, ki ben bu yolculuğun kendimi tanımanın hayatımın amacı olduğunu da öğrendim. Bu yolculuğun en önemli adımlarından biri de bedenimin ne kadar bilgi olduğunu öğrenmek oldu. Kendimi tanıma yolculuğunda bunun büyük bir aşama olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bu inanılmaz bir deneyim. O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Nefes almak kadar gerekli yani bu farkındalığı yaşamak. Umarım siz de bu deneyimi yaşarsınız.